Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde matematik zihinden bölme işlemi gerçekleştireceğiz sevgili öğrenciler. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Evet. Zihinden bölme işlemi yaparken sevgili öğrenciler, sırasıyla bölme işleminde bölünen sayı 10, 100 ve 1000'e bölünürken doğal sayının en sağındaki basamaklarından sırasıyla 1, 2 veya 3 adet sıfır silinir. Eğer verilen sayıyı 10'a bölüyorsak hem bölünen sayıdan hem bölen sayıdan bir adet sıfır sileriz. Sayıyı 100'e bölüyorsak hem bölünen sayıdan hem de bölen sayıdan 2 sıfır sileriz. Eğer sayıyı 1000'e bölüyorsak hem bölünen sayıdan hem de bölen sayıdan 3'er adet sıfır silerek bölümü bulabilirsiniz. Evet, şimdi örneklerle bunu pekiştirmek istiyorum sevgili öğrenciler. Evet, 4000'i 10'a bölüyoruz. Hem bölünen hem bölenden bir sıfır sildiğimizde bölümü 400 olarak bulabiliriz. Kolay bölme gerçekleştiriyoruz. 6000'i 100'e bölerken hem bölünen hem bölen sayıdan 2 sıfır sildiğimizde bölümü 60 olarak bulabilirsiniz. 7000'i 1000'e bölerken sevgili öğrenciler ikisinden de eşit sayıda 3'er sıfır sildiğinizde bölümü 7 bulabilirsiniz. 20.000'i 10'a bölerken hem bölünenden hem de bölenden birer sıfır sildiğinizde bölümü 2000 olarak bulabilirsiniz. 80.000'i 100'e bölerken hem bölünen sayıdan hem de bölenden 2 sıfır sildiğinizde bölümü 800 olarak bulabilirsiniz. Zihinden bölme işleminde. 50.000'i 1000'e bölerken sevgili öğrenciler hem bölünen sayıdan hem de bölenden 3 sıfır sildiğinizde bölümü 50 olarak bulacaksınız. Evet, başka örneklerle pekiştirelim isterseniz. 350 sayısını sevgili öğrenciler 10'a bölerken onun yanındaki sıfır kadar, yani bir sıfır olduğu için hem bölünen sayıdan hem de bölenden bir sıfır atıyoruz. Kalan sayı bölümü verir bize. Yani 35 bölümdür. Bölme işleminde gerçekleştiğinizde kalansız bir bölme işlemi gerçekleştireceksiniz. Evet. Bölünen sayı 580, bölen 10. Onun yanında bir sıfır olduğu için hem bölünen sayıdan hem de bölenden bir sıfır attığınızda bölümü 58 olarak bulabilirsiniz. Yine kalansız bir bölme olacaktır. Bu sefer sevgili öğrenciler bölünen sayı 5500, Bölen ise 100'dür. Bölen sayının yanında 2 sıfır olduğu için hem bölen sayıdan hem bölünen sayıdan 2 sıfır attığımızda kalan sayı bize bölümü verecektir. Atalım. Bölünen sayıdan 2 sıfır attık. Bölen sayıdan da 2 sıfır eşit miktarda atıyoruz. Burada şuna dikkat ediyoruz sevgili öğrenciler. Bölen sayıdan kaç sıfır atarsak bölünen de sayıdan da o kadar sayıda sıfır atmanız gerekiyor. Ve bölümü 55 olarak bulabilirsiniz. Yine kalansız bir bölme işlemidir. Bölme işlemi. Diğer bir örnek üzerinde açıklayalım. Bölünen sayımız 5200'dür. Bölen 100'dür. Şimdi her ikisinden de bölünen sayıdan ve bölenden de eşit miktarda 2 adet sıfır atacağız ve bölümü bulacağız. Gördüğünüz gibi eşit miktarda attık ve bölümü 52 olarak zihinden hemen hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Yine kalansız bir bölme işlemi olacaktır sevgili öğrenciler. Bu sefer bölünen sayı 51.000, bölen 1000'dir. 1000'in yanında 3 sıfır olduğu için bölünen sayıda da yanında 3 sıfır var. İkisinden de eşit miktarda, yani 3'er adet sıfır sildiğinizde zihinden hemen bölümü 51 olarak bulacaksınız sevgili öğrenciler. Yine kalansız bir bölme işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet. Bu sefer örneğimizde bölünen sayı 84.000. Bölen sayımız 1000. 1000'in yanında 3 tane sıfır olduğu için sevgili öğrenciler, bölünen sayıdan da 3 sıfır atabiliriz demektir. Yine hatırlatıyorum. Bölen sayıdan kaç sıfır atarsanız bölünen sayıdan da eşit miktarda o kadar sıfır atmanız gerekir. Evet. Bölünen sayıdan 3 sıfır attık. Bölen sayıdan da eşit miktarda, yani 3 tane sıfır attığımızda bölümü, yani kalan sayı 84'tür. O bize bölümü vermiştir. Bölüm 84'tür. Zihinden bölme işleminde hemen pratik bir şekilde bölümü buluyoruz sevgili öğrenciler. Evet. Örneklerle siz daha da fazla örnek yaparak bu konuyu pekiştirebilirsiniz sevgili öğrenciler. Bölme işlemiyle ilgili anlamadığınız diğer konular varsa kanalımdaki diğer videoları izleyip konularınızı pekiştirebilirsiniz. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.